Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde telaffuzları birbirine çok benzediği için söylemek istediğimiz kelimelerin yerine yanlış kullandığımız kelimelere örnekler vereceğim. Mahsur kelimesi, engeli, sakıncası yok anlamına gelmekte. Mahsur kelimesi ise arkadaşlar etrafı sarılmış, kuşatılmış anlamına gelmektedir. Diğer bir örnekse mazur kelimesi. Mazereti olan, bağışlamak, affetmek gibi anlamlara gelmektedir. Maruz kelimesi ise arkadaşlar arz edilen, sunulan, verilen veya bir olayın ya da durumun etkisinde ya da karşısında bulunan anlamına gelmektedir. Yine sıkça yanlış kullandığımız kelimelerden biri de paralel anlamına gelmekte olan mütevazi kelimesi. Mütevazı kelimesi ise arkadaşlar gösteriş yapmayı sevmeyen, alçak gönüllü anlamına gelmekte. Son örnekse yayınlamak kelimesi. Dinlenilecek, görülecek şeyleri radyo ve televizyonla sunmak, bildirmek, duyurmak anlamına gelmekte. Yayımlamak kelimesi ise kitap, gazete, dergi ve benzeri şeyleri basmak, dağıtmak, yaymak gibi anlamlara gelmektedir. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, takipte kalın.